Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir videodan merhaba. Şimdi popüler bir oyun Brawl Stars videosunun video, videosunu çekiyoruz. Şimdi, şimdi şöyle göstereyim size. Düşük kupa karakterlerle gireceğiz. Kupa kasmaya çalışıyoruz. otuz yedi savaşçım var. Şöyle göstereyim hızlıca. Bayağı bir gördüğünüz gibi e, sekiz sekiz bin kupa olunca Efsane Star hediyesi açıyoruz. Toplamda üç maç kazanmamız gerekiyor. Onu da Leli ve Loli ile yapacağız. Savaş topu oynuyoruz. Gir girdik bakalım. Arkadaşlar bu arada Dynamike'ın ultisi altı bin vuruyor. Yani bende neden üç bin vuruyor? Acaba ben karşıma gelenler on bir seviye falan mı yani? Çok, çok, çok fazla vuruyor. Bir de Squid de baş başa kapışınca bizi direkt indiriyor. Çok, çok fena vuruyor Squid. Yani Edgar'ı alabilecek çok bir karakter yok Brawl Stars'ta ama Squid alıyor çoğu zaman Edgar'ı. Evet arkadaşlar, şu an kolay bir şekilde kazandık. Görevleri de bir yandan yapmış olduk. Her tur kazanırsak on on kupa alıyoruz. Kazanma serisinden de geliyor tabii. Yani iki maç daha kazanırsak ulaşacağız diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, karşıda Leli ve Loli geldi. Bakalım hangi Leli ve Loli güçlü. Anam. Arkadaşlar şu an karşı takım bir tane gol attı. Yani hmm, Leon beni ulti basmasaydı ke, ke, keserdim ben Leon'u.
Evet arkadaşlar, maalesef yenildik. Bizim Frank topu almak yerine A F K kaldı. Ama yine on maç, yine iki maç kazanırsak e, olacağımızı düşünüyorum. Eksi bir kupa gitti çünkü çok fazla kupa gitmedi. Evet. Evet arkadaşlar, Gus da bizimle birlikte gelmiş. Daryl şu an yeni, az önceki turda Gus vardı bizim takımda. Yine o gelmiş. Evet arkadaşlar, şu an gole gidiyorum ve bir sıfır durum. Biz yeniyoruz. bir sıfır. Arkadaşlar bu arada Pam'in hiper şarjı yok diye üzülmeyin. Diğer güncellemede Pam'in hiper şarjı gelecek en sonunda. YouTube'dan bakabilirsiniz. Brawl Stars duyurdu. Seri kupa ha, çok seri kupa kasmaya devam ediyoruz. Bizim gaz gelecek mi yine? Geliyor. Daryl gelmiyor, Gus yine geliyor. Evet arkadaşlar, karşıya Carl gelmiş. Carl çok toksik bir karakter. Yani çok yani herkesi rahatlıkla kesebiliyor. Ama iyi oynayan biri gelirse karşısına bir şey yapamıyor çok. Dedim arkadaşlar, çok çok rahat kill alabiliyorsunuz Carl'la. Ben Carl'la çok iyi oynayamadığım için Carl'ı almıyorum. Bir de kolay kupa kasmak için e, Level'ı seçtim. Çünkü Carl'ın benim biraz yüksek kupa ve zorlu maçlara gireceğiz biraz. O yüzden ben işi risk atmak istemedim. Arkadaşlar yine yenildik. Ben başka bir tane karaktere geçeceğim. Şimdi arkadaşlar başka bir tane karaktere geçiyorum, düşük kupalı. Ben Berry'e geçeceğim. Asıcı karakterlerde biraz iyiyim. Yani evet, iyiyim biraz. Berry ile biraz kolay olacak gibi iş.
Arkadaşlar, Jesse beni e, nasıl aldı ben de bilmiyorum ama ben dört vuruşla alması lazım. üç vuruşla aldı beni Jesse. Ulti bastım. Ground ulti bastı.